Evet sevgili şu an Banaz ilçesinde AK Parti belediyeciliği çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Banaz İlçe Başkanımız Murat Bey ve İl Başkanımız Himmet Bey ile beraberiz. Ben önce ilçe başkanımızdan başlayalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet başkanım, Banaz'ın şu anki coşkulu bir kalabalık, ziyaretler yapıldı, yürüyüşler yapıldı, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Banaz'daki şu anki ortam, hava nasıl?
Şimdi öncelikle Banaz'ımıza katılımlarınızdan dolayı Allah razı olsun diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün teşkilatımızın organizasyonuyla birlikte il başkanımızın ve milletvekilleriyle katılımlarıyla burada büyük bir coşkuyla esnaflarımızı ziyaret ederek esnaflarımızı selamladık. Ve şunu söylemek isterim abi. 31 Mart akşamında burada tekrardan AK Parti bayrağını dalgalandıracağımıza biz burada vatandaşlarımıza güvenerek, inanarak bu yola çıktık. Hizmet davasındayız. Ak dava demek hizmet demek. Ak dava demek insanlarımızı sevmek demektir. Biz bunlara güvendiğimiz, inandığımız için hizmet için geliyoruz. Hizmet için elimizden geleni de yapacağız. Allah'ın izniyle bizim seçmenimiz sessizdir. Bizim seçmenimiz sakindir. Bizim seçmenimiz asla hırçın değildir. Biz buna inanıyoruz. İnşallah 31 Mart akşamı da burada büyük bir coşkuyla hep beraber sizleri şimdiden davet ediyorum abi buraya.
Evet başkanım, Merkez Banaz İlçe Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
AK Parti belediyeciliği, AK dava, yani kişilerin değil davanın teşkilatı olduğu için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Banaz'da ve Uşak ve diğer ilçelerdeki çalışmalarımız nasıl?
Evet. Öncelikle biz AK Parti teşkilatları olarak çok diri ve dinamik teşkilatlarız. Bizler çok hızlı bir şekilde organize olabilen ve işimizi çok profesyonel yapan teşkilatlarız. Bizler işimizi iyi yapıyoruz. Her anlamda iyi yapıyoruz. Biz partilicilikte de işimizi iyi yapıyoruz. Belediyecilikte de iyi yapıyoruz. Merkezi hükümette de işlerimizi iyi yapıyoruz. Biz zaten işimizi iyi yaptığımız için, vatandaşlarımızın gönlüne dokandığımız için, vatandaşlarımızı sevdiğimiz için 20 yıldır da girdiğimiz tüm seçimleri Allah'ın izniyle kazanıyoruz. Bir başarı tesadüfen olmaz. Bir başarının altında yine başka bir başarı vardır. Bizler Uşak'taki şu an çalışmalarımız neredeyse gitmediğimiz mahalle, girmediğimiz sokak, girmediğimiz cadde kalmadı. Birçok programlar yaptık. Önümüzdeki yaklaşık 20-25 günlük bir seçim süreci kaldı. Bu süreçte de çalışmalarımızı hız kesmeden çalışmalarımızı devam edeceğiz ve Allah'ın izniyle Uşak merkezde biz seçimleri kazanıyoruz. Bunu zaten tüm Uşaklı biliyor. Bizim belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız Mehmet Çakın çok düzgün bir insan. Öyle yapamayacağı hiçbir şeyin sözünü vermez. Bir söz verdiği zaman da arkasına durur. Mert bir insan, güzel bir insan, gönlü güzel, kalbi güzel, kendi güzel bir insan. Uşak içinde en faydalı olabilecek parti AK Parti, en faydalı olabilecek belediye başkanı da Mehmet Çakın olduğunu bizler zaten ifade ediyoruz. Hemşerilerimiz de biliyor. İlçelere gelince ilçelerin tamamında enerjimiz çok iyi. Biz zaten 2019 yerel seçimlerinde 11 belediyenin 10 tanesini almıştık. Bir Sivas'ımız eksikti. İnşallah bu dönemde de Sivaslı ilçesini de alarak ilçelerin tamamı ve beldelerin tamamı da dahil olmak üzere ilimizde hizmet yolunda önümüzdeki 5 yıllık süreçte devam edeceğiz. Bugün Banaz'a geldik. İlçe başkanımız bir güzel organizasyon yapmış. Bizleri de davet ettiler. Bu geldiğimizde yani teşkilatın sımsıkı ilçe başkanımız ve partimizin arkasında olduğunu bizler zaten biliyoruz. Bunları da gördük. Enerji çok iyi. Bizim seçmenimiz Mehmet Cevizci'yi sahip çıkmış. Bizde bu partide değişmeyecek tek bir adam vardır. O da Recep Tayyip Erdoğan. Bu dönemde belediye başkan adaylığı Mehmet Cevizci kardeşimize nasip oldu. Mehmet Cevizci ahlaklı, edepli, düzgün, çalışkan, sempatik, yani toplumun içerisinden bir arkadaşımız. Mehmet Cevizci'den bana da zarar gelmez. Mehmet Cevizci'den insanlara zarar gelmez, sanayiciye zarar gelmez. Mehmet Cevizci insanları gruplaştırmaz. 5 kişi orada, 5 kişi orada, 5 kişi orada diye bir gruplaşmaya müsaade etmez. Mehmet Cevizci insanları kibirli davranmaz. Mehmet Cevizci insanlara yukarıdan bakmaz. Çünkü Mehmet Cevizci toplumun içerisinden yetişmiş, kıymetli, kendine de yetiştirmiş kıymetli bir arkadaşımızdır. Banaz'a da Mehmet Cevizci çok yakışacak. İnşallah kazandıktan sonra bizler de gereken destekleri vereceğiz. Banaz'da 5 yıllık süreç içerisinde Banaz'daki bir taşın üzerine iki taş da biz koyacağız.
Milletvekilimiz Fahrettin Tuğrul'la beraberiz. Evet Fahrettin Vekilim. Şu an bugün Banaz'da coşkulu bir yürüyüş gerçekleşti.
Çok güzel.
Banaz'daki ortam, hava nasıl?
Evet, yani sadece Banaz değil, bütün şehrimizin her tarafında AK Parti rüzgarı esiyor. Biz bugün Banaz'daki hemşehrilerimizden Allah razı olsun çok memnunuk. Sabah buraya geldiğimiz ilk andan itibaren bütün teşkilatımız, burada başkan adayımıza destek veren AK Parti'mize gönül vermiş bütün Banaz'da hemşehrilerimizle beraber güzel bir program icra ettik. Esnaflarımızı ziyaret ettik. Orada esnaflarımızın bize söylediği sözler gerçekten 31 Mart'ta AK Parti'mizin için seçim zaferinin müjdesi olarak biz gördük. Banaz'da güzel bir heyecan var. Dün Sivas'taydım. Sivas'ta çok güzel bir heyecan var. Ondan birkaç gün önce Eşme'deydik. Eşme'de Eşme Belediye Başkanımız çok Gayretli bir çalışma yürütüyor. Yani Ulubey, Karahallı, Eşme, Uşak Merkez'de Mehmet Çakın Başkanımızla beraber şehrimizin bütün belediyelerini, il belediyesi başta olmak üzere ilçelerimiz ve beldelerimizi inşallah yeniden AK Parti kadrolarıyla yola devam edeceğiz.
Peki vekilim, şimdi Banaz, Uşak, Eşme hepsini dedik ama Uşak'ta da seçim tüm hızıyla devam ediyor ama bazı adayların işte vatandaşın tabiriyle çok uçuk projeleri var. Bunları değerlendirecek olursanız bu uçuk projelerin de kime ait olduğunu da biliyorsunuz. Neler söylersiniz?
Evet, yani bu millet gerçekten şey değil. Yani ne diyelim, böyle muz cumhuriyet değil bizim devletimiz. Aynı zamanda bizim milletimiz de öyle dünkü bir millet değil. 600 yıl dünyayı yönetmiş, feraset sahibi, inisiyatif ve insaf sahibi bir milletimiz var. Allah'a hamdolsun. Uşaklı hemşerilerimiz de aynı bu çerçevede kimin ayağı yere basan projeler vaat ettiğini, kimin söylediklerini yapacağını, kimin de kendisini kandırmaya çalıştığını çok çok iyi biliyor. Bunu zaten 2023 seçimlerinde çok net bir şekilde gördük. Hiç yapılamayacak projeleri afaki afaki vaatlerle milletin önüne çıkanların nasıl bir hezimete uğradıklarını geçtiğimiz seçimde gördük. Bu seçimde de gerçekten artık dilimiz varmıyor. Onların söylediği projeleri gerçekten kendileri inanıyor mu acaba diye merak ediyoruz ama bizi onların söyledikleri değil, kendi yaptıklarımız ilgilendiriyor. Şimdi az önce bir yerde bir basın mensubu arkadaşlarımız da sordular aynı şeyi. Şimdi tekrardan söylüyorum. Diğerlerinin kendi arasındaki rekabet bizi ilgilendirmiyor. Biz milletimize hizmet etmek istiyoruz. Belediyelerimiz kanalıyla, merkezi hükümetimizin desteğiyle, bakanlıklarımızla belediyelerimiz arasında bizler de milletvekili olarak köprü vazifesi görerek Uşak'ımıza getirilecek hizmetlerin takipçisi olacağız inşallah. Bunun için de 11 belediyenin 11'ine de talibiz ve alacağız Allah'ın izniyle.
Yani diyorsunuz ki merkezi yönetimle yerel yönetim el birliğiyle siz de burada köprü oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Yatırımların, teşviklerin önünü açacağız ve Uşak'ımıza bütün ilçelerimizle beraber hizmeti getireceğiz diyorsunuz.
Tabii ki hiç tereddütsüz zaten bizler hem benim il başkanlığım döneminde de milletvekili dönemimizde de milletvekillerimizle beraber, il başkanımızla beraber bakanlıklarımızın kapılarını sürekli çaldık zaten geçtiğimiz dönemde.
Her zaman devam edecek yani.
Şu anda şeyde hayata geçirilen, Uşak'ın şehrimizin her bölgesinde hayata geçirilen projeler belediyelerimiz ve bakanlıklarımızın ortak protokolleri çerçevesinde bakanlıklarımızın desteğiyle gerçekleşmiş birçok proje var, program var. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Spor Bakanlığımız, Orman Bakanlığımız, bunların hepsi organizelerle ilgili Sanayi Bakanlığımız. Şimdi Banaz'da en çok tartışılan konu bu. Organize sanayi meselesi. Gerçekten Banazlı gençlerimizin, Banazlı hanım kardeşlerimizin ciddi anlamda istihdam ve işle ilgili talepleri var. Bu taleplerin de farkında olduğumuz için uzun zamandır uğraşılıyor bu konuyla ilgili. İşte Sera Organize Sanayi Bölgesi'nin tüzel kişilik kazanması meselesi çok yakın yani birkaç gün önce gerçekleşmiş oldu. Şimdi önümüzdeki dönemde burası faaliyete geçirilerek İnşallah Banaz'da çok ciddi bir istihdam sorununa dokunulmuş olacak. Orada fayda sağlanmış olacak. Aynı zamanda Organize Sanayi Bölgesi de harekete geçecek. Buraya gelecek sanayicilerimizle beraber İnşallah Banaz'da gençlerimizin istihdam sorunu ortadan kaldırılmış olacak. Bunlar nasıl yapılacak? Sanayi Bakanlığımızın desteğiyle, bakanlıklarımızın desteğiyle ve belediyelerimizin desteğiyle yapılıyor. Biz Banazlı hemşehrilerimizden ve bütün Uşak'taki bizi dinleyen, dinleyecek olan hemşehrilerimizden ricamız, istirhamımız şu. Yerel yönetimlerin genel yönetimle, yani merkezi hükümetle uyumlu olması şehirlere kazandırıyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri görüyoruz. Şehir, Türkiye'nin her tarafında. Gerçekten yani 5 yıl boyunca hiçbir şey yapmadan belediyecilik yapıyorlar. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Belediye Başkanı'nın 5 yıl boyunca akıllara kazınan bir tek cümlesi var. Tatil bana yakışıyor. Evet, tatil onlara çalışıyor, yakışıyor. Çalışmak da bize yakışıyor. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Şu abime sarılacağım.
Allah razı olsun.
Abi bu adam çok değerli. Bu adam var ya. Abi sizin şey değil mi? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu cümleyi kurmak için epey bekledim. Doğru tercih.